Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time.
Hi, I Gigi.
Hi I R S B.
Sizlerle adım adım en baştan İngilizce öğrenmek için buradayız.
Bu serüvene başlamak için heyecanlıyız. Bu derste sizlerle gelecek zamanda cümle nasıl kurulur onu öğreneceğiz. Okay, let's go. Let's begin lesson. İki soru sorulur. Kim ve ne yapacak? Kim sorusuna verilecek cevaplar. I, you, we, they, she, he, it. I, ben, you, sen, we, biz, they, onlar, she, o, kızlar için, he, o, erkekler için, it, or, hayvan veya cansızlar için. Şimdi benimle beraber tekrar etmeni istiyorum. Kendini göstererek. I, ben. I, ben. You, sen. You, sen. We, biz. We, biz. They, onlar. They, onlar. She, o. She, o. He, o. He, o. It, o. It, o. Kim sorusuna verilebilecek cevaplara örnekler verdim ve beraber tekrarladık. Şimdi sırada ne yapacak sorusuna verilebilecek cevaplar da. Go, eat, come, work. Şimdi benimle beraber tekrar etmeni istiyorum. Go, gitmek. Eat, yemek. Come, gelmek. Work, çalışmak. Artık cümle kurmaya başlayabiliriz. İki soru sorulur. Kim ve ne yapacak? Gelecek zamanda cümle kurarken kim ve ne yapacak sorularının arasında will mastarı yer alır. Ecek, acak anlamına gelir. Sorularının cevabını vererek ilk cümlemizi kuralım.
I will go. Ben gideceğim. I will go. Ben gideceğim.
I, ben. Go, gitmek.
Şimdi sıra sende. I will go de ve ayağa kalkıp odadan dışarı çık.
Time to learn. Time to
Are you come? Geldin mi? Okay, let's go. Tamam, hadi gidelim. Şimdi yeni bir cümle kuralım. You will eat. Sen yiyeceksin. You will eat. Sen yiyeceksin. You, sen. Eat, yemek. Şimdi sıra sende. Sen pizza yiyeceksin. İngilizce nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn. Time to learn.
You will eat pizza.
Cümlemizi kurduysak yeni cümlemizi kurmaya hazırız.
You will eat apple. You will eat apple.
Uygulama zamanı. Hadi şimdi sen de evdeki birinin karşısına geçerek "You will eat apple" diye söyle.
Time to learn. Time to learn.
Are you come? Geldin mi? Okay, let's go. Tamam, hadi gidelim. Şimdi yeni bir cümle kuralım. We will come. We, biz. We, biz. Come, gelmek. Come, gelmek. We will come. Biz geleceğiz.
Şimdi sıra sende. Evde bir kişinin karşısına iki kişi geçerek "We will come" deyin.
Time to learn. Time to learn.
Are you come? Geldin mi? Okay, let's go. Tamam, hadi gidelim.
Okey, şimdi sıra bunda. Sen geleceksin. Nasıl söyleriz?
Kim? Ne yapacak?
You will come.
Okey, şimdi sıra bunda. Sen gideceksin.
Kim? Ne yapacak?
You will go.
Okey, şimdi sıra bunda.
Biz pizza yiyeceğiz. Nasıl söyleri? Kim?
Ne yapacak?
We will eat pizza.
Cümlemizi kurduysak yeni cümlemizi kurmaya hazırız.
They will study.
They, onlar. They, onlar. Study, ders çalışmak.
They will study.
Cümlemizi kurduysak yeni cümlemizi kurmaya hazırız.
Play, oynamak. Play, oynamak. Onlar oynayacak. Nasıl söyleriz?
Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time to learn.
They will play. Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış.
Onlar futbol oynayacak.
Time to learn. Time to learn. Time.
They will play football.
Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış.
Onlar basketbol oynayacak.
Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time to
They will play basketball.
Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış. Ben futbol oynayacağım.
Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time
I will play football. Cümleyi kuramadıysan şu soruyu sormalısın.
Kim? I ne yapacak? Play.
Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış. Sen basketbol oynayacaksın.
Time to learn. Time to learn.
Time to learn. Time to
You will play basketball.
Cümleyi kuramadıysan şu soruyu sormalısın.
Kim? You. Ne yapacak? Play.
Şimdi yeni bir cümle kuralım.
O gelecek.
Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time to learn.
She will come.
Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış.
O yemek yiyecek.
Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time to learn.
He will eat. He will eat.
Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış.
O çalışacak.
Time to learn. Time to learn. Time to learn. Time to learn.
It will work. It will work.
Tamam, şimdi şu cümleyi söylemeye çalış.
O gelecek. O pişirecek. Cook, pişirmek. Biz yiyeceğiz.
Time to learn. Time to learn. Time to learn.
Okay, are you ready?
Time to
He will come. He will come. She will cook. She will cook. We will eat. We will eat. Üçüncü dersimizin sonuna geldik. Bu derste gelecek zamanda kim ve ne yapacak sorularına cevap bularak cümle kurmayı öğrendik. Buraya kadar öğrendiklerinle evdekilere ve arkadaşlarına cümle kurmaya çalış. See you later.